Başladım.
Bu insan kafası. İlk kesidi açıyoruz.
Seni de şöyle çekeyim de iyice rezil oldum.
Substantia alba, substantia grisea. Burada bir şey yok.
Çok ayıp.
Sinus sagittalis superior. Bu da falx cerebri diyebiliriz ama sormayacak. Aynı şeyler burada da geçerli. Bu kesit ventriculus lateralis.
Sinüsleri sorabiliriz.
Cornu anterior, cornu posterior, inferior soracağını sanmıyorum da.
O burada mıydı?
Septum pellucidi. Yok, o burada değildi.
Öyle miydi? O burada değildi, pardon.
Karıştırmayalım lütfen. Sinus sagittalis inferior. Bu da plexus choroideus. Bir alt keside geçiyoruz.
Ay, 1, 2, 3, 4.
Yine aynı şeyler. Sinus sagittalis inferior, superior.
Ya 10 tane yükleyeceğim ben onu.
Şurası neydi?
Septum pellucidi.
Septum pellucidi. Orası, o buydu o. Ventrikül ikiye ayrıldı. Şimdi burada nucleus caudatus'un kaputu var. Hani üstten geldiğini düşünürsek kaput kısmı buraya denk geliyor. Kapsüle interna burası. Ön kısmı kısa, arka kısmı daha uzun. Kadavrada ve alt kesitte daha güzel görünecek. Bu crus anterioru, genusu, crus posterioru.
Genu nerede?
Genusu ortası, ortası genusu. Bunlar talamus. Globus pallidus diyeceğiz buraya. Bir alt kesitte ikiye ayrılacak. Şu koyu kısmına da putamen diyeceğiz. Alt kısımda tabii ki daha net görünüyor. Kapsüle interna demiştik buraya. Burası kapsüle externa. Burası claustrum. Burası da kapsüle extrema. Şöyle devam eden. Extrema'nın claustrum'un dışında. Burada insular cortex. Tamam, bir alt keside mi geçelim? Plexus choroideus burada devam ediyor. Şimdi bir alt kesitte söylemek istediğimiz her şey burada. Yine aynı şekilde sinus sagittalis superior, inferior. Burada nucleus caudatus'un kaputu burada biraz daha silikleşmiş. Ama buraya yine düşüyor. Kapsüle interna burada tabii daha ön kısmı daha kısa. Crus anterioru, genusu, crus posterioru. Şimdi crus posterioruna devam ettiğimizde şurada bir noktacıklar var böyle. Burası radiatio optica. Kadavrada çok daha net görünüyor. Farklı bir renk olarak görünüyor. Talamus. Yukarıda talamusu gösterdim galiba. Talamus. Şimdi şurası Globus pallidus medialis. İğnenin battığı yer. Hemen onun yanındaki Lamina medullaris medialis. Burada Globus pallidus lateralis. Burası da Lamina medullaris lateralis. Bunu çizmiştik zaten derste. Yan kısımları putamen. Putamen. Kapsüle externa. Şöyle batarsa. Claustrum.
Capsula extrema. Capsula extrema'nın dışı da insular korteks. Şu girintiler. Insular korteks. Başka ne söyleyebiliriz kafadan? Talamusun ortasındaki çizgi adhesio interthalamica.
Orada corpus mamillare'ler mi?
Corpus mamillare bunlar. Bu pineal bez mi? Epifiz.
Evet.
O galiba.
Aynen öyle.
Başka bir şey söyleyebilir miyiz? Yok, alt kesiti zaten görmüştük. O zaman teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.